Yeni stüdyomuz ve yeni logomuzla bir kez daha mutlu akşamlar sevgili seyirciler. 21 yıldır bizleri evlerine misafir eden izleyicilerimizle bundan böyle TGRT Haber yenilenmiş stüdyoları ve yeni logosuyla buluşacak. Bu stüdyoda ve altta gördüğünüz logosuyla yayında olacak. Şimdi dilerseniz kameralarımızı bir kez daha lansmanın yapıldığı holding merkezine çevirelim. Ardından yeniden stüdyoda olacağız.